İnşallah bugün gireriz oyunlara. İyice kanser bir hal aldı da. Hadi oğlum, oyunlar mı bozuk? Ne ayak bu şimdi? Acaba bu açık diye mi girmiyor? Bunun da ben anasını avradı. Oyun içinde miyim dışında mıyım onu anlamadım. Güncelleniyor okey de. O yüzden mi girmiyor acaba? Biz ne yaptık daha yeni? Senin ben an. Pencereli oyun niye açarsın ki zaten? Ananı bacını. Sizden hangisine girdiydim? Son ne anlatıyorsun oğlum ya? Buna da girmezse demek ki şeyle alakalı. Bizim sırlığımızla alakalı. Bulut kim oğlum ya? Tövbe. Vay. Demek ki oyunda bozukluk var. S A gençler. Hadi gidelim. He. Adamı böyle. Yeah. O bunda daha iyi ses geliyor lan. Oyundayken bayağı fark ediyormuş. Huhu. Masaüstü kayıt ayrı, oyunu ayrı alıyor. Keşke kendimi de görseydim de şurada. Böyle tuhaf oluyor. Ya tamam kes, ne lagaluga yapıyor. Oğlum biz niye Türkçe yapmadık lan bunu? <laughs> Ha, tepki değil mi? Ya kes dayı. Bak böyle muhabbetlere gelemem. What? Furdurtmayın kendinizi bana. FETÖ'cüler. Vuruyor mu lan acaba? Pardon kanka, deneyeceğim. Vurmuyormuş. Okey, okey. Tamam kes lagalugayı. Ee, full ekransa niye? Bir de onda altyazı da eklemişim. Onu da söylemeyi unuttum. Artı O B S ayarlarını daha düzgün yapmadıydım. Yapay zeka bizden akıllı ama. <laughs> Valla editi güzel yani, bayağı iyi de parası çok oğlum ya. Boş lafları kesiyor. Siyasete <laughs> girmiyor yani. Sadece O B S oyun videosu olarak düşünme. Hem kulaklık ayarları hem O B S ayarları hepsi birbirine bağlı. Kulaklığın içinde program var. Ben onu gösterdim mi lan? Lazım yani. Boş laf demiyor yani. Bunu yapan adam bir şey biliyor da yapmış değil mi? Kulaklık şu an kadar kullandığın en iyi kulaklık. Abartısız diyorum. Daha iyisi var diye bir iddiası olan varsa her şey mükemmel görünüyor da işte videoya bir bakıyorsun karıncalı karıncalı görünüyor. Hepsini koymaya kalksak bu bir rahat dört beş saatlik video olur rahat. Öyle yani. Daha fazla da boş yapmaya gerek yok. Zaten on beş yirmi dakikadan fazlası olunca bizimkilere şöyle bir şey geliyor. Ay kim izleyecek? <laughs> Hele o önceki gördüğünüz görüntülerdeki Mert, bahsettiğim Burak, işte minimumda onlar gibi kanser eden arkadaş kitlesi. Yarım saat oyun videosu yap izleyek diyorlar. Hani ya, hiçbirinin izlediğini görmüyorsun. Çakallar. Orucun bir şey diyemiyorum. Yani oruç iftarda görüşelim. Sizin Mert ya, yeter. Canımdan bezdim şunun ayarlarıyla.
Ha.
Sayın, sayın seyirciler, fare vakamız vardı da onu hallettik. Lan ben
Öldürmeden.
ben sapasağlam çıkartmayı düşündüm ama ya yapacak bir şey yok. Hayvan bizden korktu, biz de ondan korktuk. Allahu Ekber, kim kime girdi belli değil. Ha, Mortal Kombat'ı sil gitsin ya. Dursun, Musa oynarsa Musa oynasın. Bundan sonra siler zaten. Boyutu kaçmış? yüz elli gigabyte mı? Ananın ne oluyor gene, bana bir şeyler iteliyor annem ama. Ses nasıl?
İyi. İyi. Conquer ne?
Fight local.
Tamam, Sub-Zero yapalım. Goro vardı, hatırlıyor musun? Şey böyle at kuyruğu gibi saçı vardı. Sapladım ama. Çok iyi değil miydi? Dur.
Onun daha devamı var da beş saat uzatmaya gerek yok. yirmi dakika yeter. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenin, yorum falan filan bir şeyler. Bu arada şeyi göstermeyi unuttum. Flight Simulator yüklendi sonunda. Seneler sonra. Da söyleyeyim dedim.